Kadar olan kısım büyük depremde zaten kırılmıştı, rahatlamıştı. Ama batıya doğru bir gerilim olduğunu söylemiştik zaten. İşte bu noktadaki depremler yeni depremlerdir. Yani artçı depremler gibi yorumlayamayız. O bakımdan bunu ilerleme geliyor. Hele bir de yorgun binalar varsa, yani bir önceki depremde hafif çatlamış bazı binalar varsa buralar büyük tehlike arz etmekte. Vatandaşlarımızın da bu çok yerinde bir şey ve yetkililerin yapacakları her türlü açıklamayı AFAD'ın ve İçişleri Bakanlığı'nın yapacağı, valiliğin yapacağı açıklamaları dinlesinler. İlk saatlerde zaten hemen orada olurlar. Fakat batıya doğru olması acaba yeni bir deprem mi diye bizleri de kaygılandırıyor doğrusu. Yani çok kaygılandırmak istemiyorum ama bölgenin ilk saatlerinde
Hocam, izninizi rica edeceğim. Biz sizinle yorumlamaya devam edeceğiz.